Sevgili takipçilerim, Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım, hepinize merhabalar. Her yıl gelen, az önce yine tekrarlanan bir soru için bu kameramı açtım. Görüldüğü üzere bir kümes bölümünü şöyle göstereyim, görüntülüyorum. Bu kümes bölümünü görüntülemem sebebim kümesin öncelikle ortamını göstermek. Şimdi şöyle geçelim. Şöyle görün. Buralarda Enes arkadaşımın, Enes kardeşimin hediye ettiği Brahmalar var. Evet. Görüyorsunuz bu kümesin de halini. Oldukça geniş, yüksek, 2.30 civarında. Şimdi yan kümese geçelim. Bakın burada da aynı şekilde yüksek. Burası 2,5 metre. Yine 2'ye 2.40'a 2.40 bir kümes. 3 adet. Burada tavuklar tünediği için tüneme alanları var. Şurada bakın şöyle holluklar var. Burada da bir tane tavuğumuz var. Yatıyor. Burada yemliğimiz var. Burayı böyle yaptım ki kazlara mısır veriyorum. Farm Life kanalının önerisi üzerine Halit Samet Uçkun kardeşimin. Kazlar buraya gelip tembellik yapıp mısır yerine buğday tüketiyorlar. O yüzden böyle yaptım. Buradan içeriye giremiyorlar. Gelen soruya gelmek gerekirse, gelen soru şuydu. Dediler ki ya bizim acayip bir bit var hayvanlarda. Sende niçin yok veya sende var mı? Ben hayır yok dedim. Niçin yok dediler. Tamamen bu fiziki şartlardan dolayı. Bakın görüyor musunuz? Çok az bir iki günlük dışkılar var sadece burada. Şimdi onlara temizlenecek. Çünkü arkadaşlar genel olarak kümesi şöyle tavuğun girebileceği kadar. Diyorlar ki tavuk 30 santim. İşte hadi 40 santim olsun. Şöyle devasa bir horoz olsun. Reja horozumuz bu. Egemen horoz oldu artık. Ya biz bunu 50 santim yaparsak, şöyle bir de derinlik yaparsak yerde kaplamaz. Gayet iyi olur diye düşünüyorlar ve bunu böyle yapıyorlar. Ne oluyor peki? Tavuk giriyor. Evet. İçeriye tüneyebiliyor. Evet. Dışkılıyor. Tamam. Belki yumurtluyor. Yumurtayı nasıl alıyorlar bilmiyorum. Sonrasında ne oluyor biliyor musun? Sonrasında gidip o şeye müdahale edemiyorlar. Edemeyince de biriken dışkı, işte şuradaki gibi, bakın şuradaki gibi organik atıkların içerisinde, üzerinde bol miktarda pire vesaire ürüyor. Bu sefer ne oluyor?
Hayvanlar pireden ölüyorlar. Bitten, daha doğrusu tavuk bitinden ölüyorlar. Eğer siz böyle bir ortam yaparsanız, küçücük, yani şu boyda değil de 50-60 santim boyunda değil de böyle yaparsanız kendiniz de içine girip bile çıkabilirsiniz. Rahatça çalışabilirsiniz. Sonuçta bu hayvanlar kendileri temizlemeyecekler dışkılarını. Hayvanlarınızı bitten kaybetmezsiniz. Bu sefer en üzücü kısımda şu var. Adam kendi yediği yumurtaya, kendi beslediği tavuğa, yani kendisi ihtiyacı için beslediği yumurtaya gidiyor, tarım ilacı sürmeye çalışıyor. Sebep de şu, veterinerde biraz sıcak oldu, şöyle geçeyim. Veterinerde bulunan ilaçlar daha pahalı diye düşünüyorlar. Ya tamam da kardeşim, akıl var, mantık var. Tamam, orada da sipermetrin, bifentrin falan kullanılıyor. Ama oradaki doz, formülasyon şekli ona göre. Yani bunu ben ziraat yüksek mühendisi, bitki korumacı olarak ayarlayabilir miyim? Ayarlayabilirim. Ne gerek var? Esas amacımız ilaç kullanmamak olmalı. İlaç kullanmamak için de gerekli şartlar, işte bahsettiğim şartlar. Bunları sağladıktan sonra ilaç kullanmayız. Bir de ucu bucağı belirsiz. Tarımda kullandığı ilacı oraya kullanmaya çalışırsa ne oluyor? Daha büyük problem oluyor. Sıkıntılar hiç arkasını bitirmiyor ve işin acı tarafı kendisini, çocuklarını, torunlarını yedirdiği yumurta ve tavuk etleriyle zehirliyor. Vallahi anlatacaklarım bu kadar. Lütfen bunlara dikkat edin. Böyle bir sıkıntı yapmayın. Hatta ben size söyleyeyim. Neden böyle 3 tane yaptım? Burası tavukların tünemesi içindi. Ortası karantinaydı. Hasta tavukları oraya kapatıyordum. Buraya da kazları, civcivleyen kazları bırakıyordum. Şimdilik karantinada tavuğumuz yok. Altlarına çakıl koydum. Su geçirgenliği olsun ancak birikmesin diye. Durumu iyi olan olursa veya bu kümeslerin altına komple bir su basmana atılır. Eğimli bir şekilde. Onun üstüne bile, betonun üzerine, eğimli bir betonun, yağlı bir betonun üzerine bile bu kümesler konulabilir. Ama ben bunu o şekilde yapılandırmadığım için şimdi yapamıyorum. Atarsam altlarda kalacak. Komple yıkartmak lazım, çıkartmak lazım. Bunu bile yapabilirsiniz. Buna göre hareket edebilirsiniz. Şimdilik size anlatacaklarım bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Bu da derebeyimiz. Baskın horoz oldu.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.